Herkese merhaba. Roma Bileti'nin mutfağına hoş geldiniz. İlk kez mutfaktan yayın yapıyorum. Bugün size İtalya'nın en önemli şeylerinden biri kahveden bahsedeceğim. bin dokuz yüz otuz üç yılında Alfonso Bialetti, mühendis Alfonso Bialetti bir kahve cezvesi tasarlıyor ve İtalyanlar bu cezveyi çok seviyor. Oğlu Renato Bialetti bu markayı alıp büyütmek istiyor ve tasarımcı bir arkadaşına logo çizdirerek işe koyuluyor. Logoda tasarımcı arkadaşı Renato Bialetti'nin kendisi gibi kısa boylu ve bıyıklı bir logo çiziyor ve markanın logosu bu oluyor. Hatta şimdi gördüğünüz gibi logoda elini kaldırmış bir kahve sipariş ederken görüyorsunuz logoyu. Bu hikayesiyle bile aslında Bialetti beni kendisine çekmişti. Şimdi bu cezve özel bir cezve. İki fincanlık bir cezve. Bunun farklı boyları da var. iki fincanlık, üç fincanlık, altı, dokuz, on iki, on sekiz fincanlık cezveleri var. Bu cezvelerden altılık alıp, büyük alıp işte içine az su koyup bir tane tek fincan yapabilir miyim? Yapamıyorsunuz. Her biri için ayrı ayrı almanız gerekir. Ee, en çok kullanılanı iki fincanlık olanı. Şimdi bununla güzel bir kahve yapalım. Ben de size tarif etmiş olayım. Bu arada fiyatından bahsedeyim. Ee, burada Roma'da bir mağazası var. Onun web sitesinden baktım. yirmi dört euro. Ee, Türkiye'de bir alışveriş sitesinde yüz doksan beş lira. Ee, buradaki fiyatı da zaten Türk parasıyla yüz elli liraya geliyor. Şimdi bunun içine şurada bir e, emniyet e, valfi var. Şöyle netlesin kamerada. Emniyet valfi var bakın şurada. Şu emniyet valfine kadar sıcak su dolduracağım. Neden sıcak su dolduracağım? Çünkü kahvenin pişme süresini çok uzun tutmak istemiyorum. Burada da bir e, filtresi var. Şimdi sıcak suyu bunun içine koyacağım. Sıcak suyu dolduruyorum. Nereye kadar? Valfin altına kadar. Bu sıcak suyu doldurmadan önce şöyle bir bezin altına koyarsanız, yani şuradan filan tutup, e, çünkü bunu sıkıştıracağız şimdi. Sonra şunu, filtreyi buraya koyuyorum. İçine bu kahveden sıkıştırmadan şöyle kahve dolduruyorum. Bu kahveden de bahsedeyim size. Adresini açıklama kısmına yazıyorum. Pantheon Tapınağı'nın önündeki meydanda, bakın şöyle sıkıştırmadan yapıyorum. Önündeki meydanda Benim tabirimle İtalya'nın kuru kahveci Mehmet Efendicisi, Tazza d'Oro kahvecisi. Oradan gerçekten İtalya'nın en lezzetli kahvesini alabileceğimiz söylenmişti. Ben de gidip oradan aldım. Tazza d'Oro'dan. Şimdi suyu koydum, kahveyi koydum. Bunu da sıkıştırdım. Şimdi ocağa koyuyorum. Şimdi pişirme aşamasına geliyoruz kahveyi. Sıcak su koymuştum valfe kadar. Bu valf neye yarıyor? Eğer kahveyi çok sıkıştırırsanız, alttaki sıcak suyu da fazla koyarsanız buradan basınçtaki sıcak hava dışarıya atsın ve bu patlamasın diye böyle bir emniyet sibobu koymuşlar. Şimdi ben görmeniz için kapağı açık bıraktım. Oradan kahvenin nasıl geldiğini görmeniz için aslında şöyle pişirmek gerekiyor. Daha hızlı oluyor. Ben açıyorum ki kahvenin gelişini görelim. Kısık ateşte kahve gelmeye başladı. Bakın nasıl süzüldüğünü görüyorsunuz aşağıdan. Ve bu böyle çok hava vermeden bunu böyle kaldırmak gerekiyor. E, Moka Pot'tan kahve yapımını anlatmaya çalıştım. Şimdi fincanı doldurup afiyetle içeceğim. İtalyanların orijinal kahvesini tatmak istiyorsanız böyle bir moka pot alıp yapmanızı tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada fark ettim ki ben videoların hiçbirinde ismimi söylemiyormuşum. Roma Bileti, benim ismim Ahmet. Çok memnun oldum. Kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun. Abone olmuş olan arkadaşlara da herkese selamlar. Roma'ya gelirseniz bana bir mesaj atın. Eğer ki müsaitsem birlikte birer kahve içelim. Hoşça kalın, görüşürüz.